Merhaba Yurdumun güzel insanları. Bugün sizlerle birlikte ilerimizdeki dört gün hava durumunu inceleyeceğiz. Video geçmeden önce kanalıma abone olup videolara like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hedefimiz beş yüz elli abone. Bu arada bugün saat e, yedi gibi altı arası, yani yedi ile altı arası soru cevap videosu gelecek, onu da söyleyeyim. Hemen başlayalım isterseniz. Şimdi hemen yarına bakalım. Yarın hava güzel. Ayın ikisine bakalım. Ayın ikisinin sabah saatlerinde İstanbul'un Anadolu, pardon Avrupa yakasının sahil kıyısında hafif bir yağmur görünebilir. Öğle saatlerinde ise Bartın, Zonguldak, Ka-, Konya, Ankara, e, Afyon'un doğusu, Bilecik'in kuzeyi ve Adapazarı'nda yağmur görünebilir. Hemen geçelim ayın üçüne. Ayın üçünün sabah saatlerinde bütün Karadeniz'de artı olarak Kocaeli, Adapazarı, e, onun dışında İstanbul'un Anadolu yakasının doğusunda yağmur görünebilir. Öğle saatlerinde ise yine Karadeniz'de yağmur görünebilir. Adana, Kayseri, Sivas, Tokat buralarda da yağmur görünebilir. Hemen geçelim ayın dördüne. Ayın dördü ve son günümüze baktığımızda Trabzon, Rize, e, onun dışında Artvin, Gümüşhane, Bayburt, Erzincan taraflarında yağmur görünebilir. Öğle saatlerinde ise yine Trabzon, onun dışında, e, yine Rize, Gümüşhane, Bayburt, Erzincan buralarda yeniden yağmur görünebilir. Hemen geçelim sıcaklıklara. Sıcaklıkların rengini hemen size söyleyeyim. Koyu mavi eksi, eksi on ila eksi beş, açık mavi eksi beş ila sıfır, yeşil renk beş ila on, sarı renk on ila on beş, kırmızı renk yirmi ila yirmi beş ve bordo ise otuz ila otuz beş derece temsil etmektedir. Bir de hemen tarihi de size göstereyim. Pembenin içine aldığım şeyler, yani yer tarihi gösteriyor. Şu bir O C T ve O C T yazan yer ayın kaçı olduğu, U T C yazan yer ise, e, saatin kaç olduğunu gösteriyor. Şimdi en sıcak gün yarın için bekleniyor. Yani yarın dün Türkiye'nin en sıcak günü. Ayın iki üçü gibi de artık soğuklar geliyor ülkemize. Ne zaman çıkıyor? Ee, ayın on biri gibi, onu gibi ülkemizden çıkarken ayın on ikisinde tekrardan giriş yapıyor. Ee, on altısında da devam ettiriyor. Yani artık bordo renkler ülkemizden gitmiş gözüküyor. Ee, Ekim'in ortasından itibaren. Yani artık ülkemiz en fazla yirmi beş dereceyi görecek gibi gözüküyor. yirmi beş otuz arası.
Bir de Avrupa'dan bakalım buna. Hemen Türkiye'yi yuvarlak içine alayım. Ee, kırmızı noktanın olduğu yer Ankara. Burası İzmir ve İstanbul. Sağ alt köşede hala görmeyenler için bekliyorum. Tamam, sildim. Şimdi hemen ilerletelim. Ee, ayın on altısındaki soğukluk, yani ayın on beşindeki burada olan soğukluk yok, gitmiş. Ee, onun dışında yeni bir soğukluk gelmiş burada. Gördüğünüz gibi de burada koyu maviler var. Bu koyu mavi de güzel bir kar yapar, onu da söyleyeyim. Ama en güzel kar mor renkler yapar. Yani şu şuradaki renkler. Şimdi tabii ki de bu şey tekrar Türkiye'ye giriş yapabilir. Yani şöyle rotasyon değiştirip şöyle aşağı gidebilir. Fakat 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 buradan gelip hop Avrupa'ya da inebilir, onu da söyleyeyim. Yani yüzde yüz garanti vermeyeceğim, onu da söyleyeyim. Bir de şeyden bakalım buna. Ee, normal kar var mı orada? Bakalım, kar varsa bir ihtimal Türkiye'nin kuzeyine kar yağma olasılığı gelebilir. Ve güzel yoğun bir kar bekleniyor orada, yani denizin üstüne. Tabi denizde kar yağsa bir şey olmaz çünkü denizde suya dönüşür o. Tutmaz da zaten. Şimdi hemen sıcaklıkları geri alalım. Ee, şöyle söyleyeyim, bana göre bence bu önce Avrupa'ya giriş yapacak. Yani buradan gelip şöyle giriş yapacak. Sonra tekrardan geri gidecek. Şöyle sonra tekrardan Türkiye'ye girecek, geçen yıl olduğu gibi. Bence öyle olacak. İki tarafa da girecek. Hem Avrupa'ya hem de Türkiye'ye. Neyse, videomuzun sonuna gelelim. Videomuzu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve videoyu da like atmayı unutmayın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.